Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım her şey yolundadır. Çok iyi ve sağlıklısınızdır. Aklınızdaki kişilere niyet edebilirsiniz. Bakalım aklınızdaki kişiler şu an enerjisiyle nasıl bir ruh halindeler, ne yapmayı planlıyorlar. Önce onun, onun enerjisine bakalım. Ondan sonra sizde olan enerjiye bakalım. Önce onun enerjisinde neler oluyor? Şimdi arkadaşlar onun enerjisine baktığımızda onun hayatında neler oluyor dediğimde e, fazlasıyla ikilemleri, fazlasıyla canını sıkıldığı bir döngü diliminden geçiyor karşınızdaki kişiler. Ve burada e, hem duygusallığı çok yüksek hem de e, öfkesi, siniri çok yüksek olarak geldi. Biraz kendisini kapatarak ilerlemeyi tercih etmiş bu dönem. Bir yolculuk, bir yerden bir yere geçiş, bir yolculuk, bir yere gitme gibi durumları söz konusu şu an için. Fakat o gideceği yolculuk ya da e, yapacağı e, eylem onun mutlu, yani onu mutlu edecek gibi durmuyor. Daha çok böyle aile içinde bir kargaşa, bir kaos olduğu bir süreçten geçiyor ve şu an o kendisini çok böyle yoğun bir şekilde e, baskı altında hisseden böyle bir e, süreçte. Yaşça büyük birileri, e, bir dişil bir e, eril enerji ona oldukça böyle baskı yapıyor. Bir tarafı çok aşık, aşık olduğu kişiye sorun yaşamış, e, onu düzeltmek istiyor. Bir tarafı da yüklerini kurt, yani yüklerinden kurtulup karşısı hani karşısındaki kişilere daha böyle verimli böyle bir hale gelmek isteyen bir enerjisi var. E, karşımızdaki kişiler de şu an yoğun bir şekilde kafa karışıklığı ve sıkıntılı bir süreçten geçtiği, maddi manevi kayıplar verdiği bir döngü diliminde. Onun hayatı o kadar çok karmaşık olduğu için şu an kendisini sıkışmış bir enerjide, çıkmaz bir enerjide olarak değerlendirdi. Bir tarafı e, duygusal, bir tarafı mantık olarak ilerliyor. Ama e, her attığı e, adımda karşımızdaki kişiler para kaybederek ilerliyor. Özellikle aile içindeki baskın karakterler onu oldukça zorluyor gibi gözüküyor. Onun şu an aileyle ilgili ciddi sıkıntıları var gibi duruyor. Bakalım sizle ilgili enerjisine, sizinle ilgili olan kesimde neler yaşanıyor, neler mümkün, neler yaşanabilir.
Şimdi aklınızdaki kişi size karşı çok yoğun bir şekilde bir kıskançlık enerjisinde ve burada kıskançlık enerjisi yüzünden de kendi kafasını karıştırıyor gibi gözüküyor. Ee, burada size hem yoğun bir özlemi olan bir enerji yansıdı. Biraz da karşımızdaki kişi e, kendisini sınırlayarak ilerleyen bir enerji içinde ama kesinlikle yoğun bir şekilde aşkı sevgisi olduğunu e, ve burada seçim yapması gerektiği bir konuda seçim yapacak olarak gözüküyor. E, siz onun gözünde çok fedakar, çok anaç, koruyan, kollayan e, ve burada yardımsever bir insanı anlatıyorsunuz. Onun gözünde sen çok anaç, koruyan, kollayan, yardımseven, e, fedakar, kendisinden çok karşısındaki insanların iyi olmasını isteyen böyle bir karakter olarak geldin ve burada diyor ki hayatımda birisi olacaksa o sen olmalısın. Çünkü benim hayat döngümü sen değiştirdin. Sen beni aslında iyi bir karakter yaptın diyor burada. Karşımızdaki kişinin şu an için baktığımızda evet yoğun bir şekilde seni kıskanıyor. Çünkü burada sen çok iyisin. Onun e, hayatına giren geçmişindeki e, karakterlere benzemiyorsun. Onun hayatına giren kişilere hiçbir şekilde benzemiyorsun. O senin gibi bir insanın var ol- olabileceğine inanmıyormuş aslında. Burada bu çıkıyor. Ve burada diyor ki ya ben gerçek bir sevgiyi, gerçek bir aşkı buldum. E, ve ben burada kaybetmek istemiyorum dedi. Özellikle onun hayatını karıştıran bir e, kişi varsa ondan e, hızlı bir şekilde kurtulacak. Çünkü sana karşı e, daha böyle verimli böyle bir enerjiye geçme isteğinde. Diyor ki ben sana karşı daha böyle verimli, elle tutulur, gözle görülür, seni de mutlu edebilecek adımlarla ilerlemeliyim. Beklettiğimi biliyorum. Şu an sen askıdasın, bekliyorsun. Beklettiğimi biliyorum ama ben burada bekletirken de ikimiz için de bu ilişkiyi güzelleştiriyorum dedi. Karşımızdaki kişi size karşı çok fazlasıyla özlem enerjisinde, çok fazlasıyla özlem enerjisi çalıştırıyor burada. Ama gördüğüm kadarıyla da bu özlem enerjisinden çıkacak. Çünkü şöyle harekete geçmesi gerektiği yönünde. Daha çok burada kendisini kapatarak ilerlemek bu ilişkiyi toparlayamayacağını o da artık biliyor. Diyor ki bu ilişkide e, yani ben artık hani hakkın olan her adımı sana vermeliyim dedi. Yoğun bir şekilde e, dengesiz giden bir ile, ilişki içindesin. Bir gün çok böyle duygusal, bir gün çok böyle e, soğuk enerjiye geçebiliyor karşımızdaki kişiler. Ama bu onun hayatındaki insanların etkisiyle oluşuyor gibi gözüküyor. Size karşı çok yoğun bir sevgisi olduğunu söyleyebilirim. Devam edelim.
Sorunlar bitip daha verimli bir hale gelebilecek mi bu ilişki? Sorunlardan kurtulup daha verimli bir hale gelebilecek misiniz? Şimdi şöyle, karşımızdaki kişinin aslında sizinle ilgili bütünleşme isteği çok fazla. Gerçekten sizle ilgili çok yoğun bir şekilde duygusallığı olmasına rağmen karşımızdaki kişileri sıkıntıya çeken insanlar mevcut. Birisi e, toy enerji, birisi e, bayağı böyle olgun bir enerji. Onların yüzünden bu ilişkideki sorunları bir türlü e, çözemiyor. Çünkü sürekli onun hayatında bir kaos, bir kargaşa, sürekli böyle e, ikilemler, dengesiz giden süreçler, maddi olarak e, sürekli maddi beklentileri olan kişiler mevcut olduğu için kişi aslında e, kendisine haksızlık yaparak ilerleyen bir döngüde. Bu ilişki içinde sorunlar biter mi? Hayır, bitmez. Çünkü sürekli onun hayatında e, var olması gereken e, kişiler olacak. Yaşça büyük olan olgun kişileri çıkarsa da e, toy enerjiler çıkacak gibi gözükmüyor. Ve burada bunun aşması gereken konular üçlü vadelerde açılı, hani aşılabilir. üç gün, üç hafta, üç ay gibi bir süre içinde aşılabilir. O aslında e, özünde çok iyi bir insan, merhametli, duygusal, o da koruyan, kollayan bir karakter. E, ama şöyle, onun hayatı o kadar çok sıkıntılı olduğundan dolayı o insanları bir de kırmak istemiyor. Kırın hani insanları kırma kırmadan ilerlemek isterken de maalesef sizin ilişkinizi oldukça böyle yıpratmış. Şu an o üçüncü sorunlar, üçüncü durumlar, üçüncü konular e, bir kısmı çıkarken bir kısmı özellikle toy enerji olan kesimler çıkamayacak. Çok üzgünüm. Ve burada karşımızdaki kişi maddi kayıplar vererek ilerleyecek. Önümüzdeki altılı vadeye kadar maddi kayıplar vererek ilerleyecek. Çünkü burada onun hayatında sürekli onun böyle enerjisini sömüren, daha fazlasını isteyen karakterler var. Bakmakla hani e, bakmakla hükümlü olduğu insanlar gözüküyor burada ve artık o onların var olmasından da oldukça yorulmuş. Diyor ki ben zaten biliyorum, ben zaten farkındayım. Burada sanki biraz karşımızdaki kişiler kullanıyor gibi hissedebilirler kendilerini. O anlama farkında. Bu ilişkinin geleceğinde ikiniz için neler yaşanabilir, neler mümkün? Burası sadece ikiniz. Üçüncü kişilerin enerjisine dahil olmadan sadece senin ve onun enerjisi.
Senin enerjin, onun enerjisi. Şimdi şöyle arkadaşlar, önce senin enerjine bakacağım. Senin enerjin de e, burada aslında tamamlanmak istemişsin. Yoğun bir şekilde duygusallığın yükselmesini istemişsin. E, karşımızdaki kişi gerçekten sana çok iyi gelmiş ilk başta. Sonra seni oldukça böyle e, bir çıkmaza sokmuş. Şu an ne istediğini sen de tam manasıyla biliyor gibi gözükmüyorsun. Bir tarafın istiyor, bir tarafın reddediyor, bir tarafın seviyor, aşık, bir tarafın artık bu ilişkiden bir şey, yani bir yani bu ilişkiden bir şey olmaz. Ben artık hani geri mi durayım gibi düşünceler içindesin. Git geldi bir enerji dilimi senin tarafında hakim. Onun tarafına baktığımızda diyor ki seni kaybetmek istemiyorum. Sen bana birçok şey kattın. Ben seninle tekrardan bir araya geleceğim. Özellikle tamamlanmayla ilgili onun tarafında e, tamamlanmayla ilgili bir mutluluk yaşatacak size gibi gözüküyor. Ortak enerjinize baktığımızda karşımızdaki kişi aslında yüklerinden burada kurtulacak gibi duruyor. Artık daha böyle ilişkiyi verimli hale getirecek gibi duygusal adımlar ve burada yüzleşme, buluşma, görüşme gibi durumlar içine geçiş yapacak. Eğer varsa aranızda uzaklık, mesafe, e, yol, bu kişi e, hızlı bir kararla size doğru gelebilir. Gelme ihtimali çok yüksek. Çünkü burada gerçekten sana çok iyi gelmişsin, seni kaybetmek istemiyor. Belki burada yeni bir ilişki, belki e, geçmişten gelen bir ba- bağlantı. Ne olursa olsun ama burada karşınızdaki kişi size karşı çok yoğun bir şekilde çekilen bir enerjide. Tutkuları, duygusu çok yüksek bir enerjide ve burada sizi kaybetmek istemeyecek ve hatta burada sizin için çabalayacak bir döngü dilimi de söz konusu. Bu kişinin e, sizin için çabalaması sizde de e, bu kararsızlık enerjisini de, yani bu enerjiden size duygusallığa çekecek gibi. Artık sen diyeceksin ki ya evet ya bu da beni seviyormuş, bu da bana değer veriyormuş deyip sen de artık içindeki aşkı daha çok böyle belirgin bir şekilde açığa vuracak gibi gözüküyorsun. Biraz senin hani beni dinleyen tarafın bu ilişkiyle ilgili güveni kalmamış. Birazcık böyle sorunlar fazla ağır gelmiş. Üst üste sorun yaşamaktan yorulmuş olarak gözüküyorsun. Ama hızlı bir görüşme, hızlı bir buluşma, hızlı bir aşk konusunda e, elle tutulur, gözle görülür bir e, net bir adım alacaksınız ve burada karşımızdaki kişi kendisini kapattığı konularla birlikte e, size bir adım atacak ve bu kapatmış olduğu konuları size tek tek anlatacak. Ben şu yüzden e, geri durdum, ben bu yüzden geri durdum gibi konularla size, seni de yüzleştirecek. Açığa çıkması gereken, onun hayatında bilmeniz gereken her konuya hakim olarak size e, artık bir bilgi edineceksiniz ve burada e, siz de ona hak verecek gibi gözüküyorsunuz. Burada karşımızdaki kişiler size karşı duygusal adımlar Duygusal teklifler sunacak ve bu sizi gerçekten çok mutlu edecek. İkili vadelerle yedili vadelerde bu ilişkideki sorunlar tamamen bitmiş olarak gözüküyor. Ve burada gördüğüm kadarıyla duygusallığın çok yüksek olduğu ve aranızdaki bağlantının asla kopmayacak bir bağlantı olduğunu, hani e, bu e, hani bu ilişkinin daha kadersel boyutunun e, yoğun olduğunu ve burada tamamen bir bitiş ya da tamamen bir e, sonlanma olmayacağını kartlar bize söylüyor. Aksine burada bir toparlanma, daha çok böyle ilişkinin seyrini değiştirme gibi durumlar söz konusu. Karşımızdaki kişi ve siz kesinlikle birbirinizi seviyorsunuz. Şu an sen farkında değilsin, ne istediğini bilmiyorsun çünkü uzun zamandan beri bekledin. Karar vermeyle ilgili ciddi sıkıntılar ve denge problemi yaşatmış bu kişi sana. Ama şu an baktığımızda e, ilişki içindeki durumlar değişecek. Karşımızdaki kişi bu ilişkiyi dengelemek adına sana adımlarla gelecek gibi gözüküyor. Çabalayacak. Bu kişi sizin için çok çabalayacak ve bu sizin çok hoşunuza gidecek. Gene biraz toy enerjide olabilir. Sen biraz daha olgun enerjide kalacaksın. Ama burada hakkın olan duygusal adımları, beklediğin duygusal teklifleri, ilişki içinde olmasını istediğin konularla birlikte karşımızdaki kişi bunları sana tek tek sunacak ve burada sen de hakkın olanı almış olacaksın. Gerçekten yoğun bir sevgi, yoğun bir tutku var aranızda. Çekim çok fazla ve burada birbirinize doğru yoğun bir şekilde telepati bağı da kuru, kuruyor gibi gözüküyorsunuz. Ve burada karşımızdaki kişinin size karşı olan sevgisinden dolayı da daha fazla da sizden uzaklaşacak gibi gözükmüyor. Arkadaşlar her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.